Pasliga'da birinci sezon playoff mücadelesinin ikinci maçında bir tarafta Real Kanzi, diğer tarafta ise Kayapa United vardı. Kıran kırana bir mücadele oldu Erdeniz. Güzel bir galibiyet aldınız. Mert'in attığı iki tane golle gerçekten takımına beraberliği getirdi ve maç penaltılara gitti. Penaltılarda da Erdem'in kurtarmasıyla galip geldiniz. Bir sıra yükseldiniz. Kaptan olarak sözü sana verelim. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Öncelikle çok güzel bir maçtı. Herkesin ayağına sağlık. Ee, üç dört sezondur Pasliga'da maç alıyoruz, belki de daha fazla. Ee, ama hiç Kayapa United'da yapmamıştık. O da playoff'ta denk geldi. Bizim için zorluydu. Ee, Bravo ama kazanmayı bildik. Karşı tarafı tebrik ediyorum. Gelecek maçlarda önümüze bakacağız inşallah.
Evet Mert, bugün maçın yıldızıydın. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Maç çok iyiydi. Şu ana kadar oynadığım en iyi Pasliga maçıydı. Rakip çok iyiydi. Rakipte çok iyi oyuncular var. Ama futbol böyle nankör oyun. Hak eden kazandı. Hak eden de bizmişiz.
Biz de Kayapa United'a Real Kanzi'ye teşekkür ederiz. Real Kanzi'ye bir turda başarılar. Kayapa United'da yeni sezonda başarılar dileriz. İyi akşamlar.